İstanbul'a geldim, dedim ki bir düzen kurayım burada. Güzel bir yaşam kurayım. Her şeyi unutayım, her şeyin üzerinde bir temiz bir sayfa açayım. Ama bu düşünceler hiçbir zaman beni bırakmadı. Canan kabuslarıma girdi. Ayşegül Hanım, biliyor musunuz? O kadar temiz, o kadar güzel bir kızdı ki. Bunun sadece tek sorumlusu benim. Belki ben onu o gün orada kaçırmamış olsaydım, bugün belki hayatta olacaktı.
Recep Bey dememiş mi? Benim bir arkadaşım vardı. Biz bu yola birlikte çıktık. Ve aracı en son o kullanıyordu dememiş mi?
Söyledi. Ertesi gün eve jandarma geldi beni almaya. Annem kadını görünce korktu, sen dedi bir su içmiş, suç mu işledin dedi. Hayır anne dedim, ben hiçbir şey yapmadım, korkma. Ben gideceğim. Durum neyse çözüp tekrar geri geleceğim dedim. Annemi sakinleştirdim.
Söylemediniz mi? Evet aracı ben kullanıyordum demediniz.
Hayır. Recep'le Canan'ın sevgili olduğunu, Recep'in bu durumdan ötürü Canan'ı kaçıracağını, aralarında sevgili olduğunu ve benden de finansal anlamda yardım bekleyip ona para verdiğimi yalan ifade verdim.
Böyle mi anlattınız?
Evet.
Nasıl yaptınız bunu ya? Çok gençliğinize de vereceğim diyeceğim ama yani hani ne olursa olsun hani çok eski ve şey bir laf gibi gelebilir ama hani 7 neyse 70 de odur ya bazen. Mesela ben bazı şeyleri aynen küçüklüğümde yahut ilk gençliğimde nasıl düşünüyorsam hala o değerlere sahibim mesela. Çok pişman olmuşsunuzdur.
Kendimi öldürmek istiyorum. Ama yapamıyorum bunu. Yapamıyorum. Denedim, birçok kez denedim. Her şeyi denedim ama ben başaramadım.
Kimse isteyerek öyle bir kazayı tabii ki yapmaz. Buna mukadderat diyeceğim ama daha sonraki davranışınız onaylanır gibi değil tabii.
Kendimi rahatlatmak istiyorum. Burada herkese bu programa başvurma amacım bu zaten. Herkes duysun, bilsin ben böyle, böyle kalleş bir adamım. Canan'a bir hediye alacak olurum. Recep gelir der kanka der. Kardeşim al, bende para var. Oya'yla belki evleneceği birikiminden çıkarıp bana birçok kez para verdi. Gittim Canan'a hediye aldım. Küpe aldım. Ben bunları bana yapan bir insana nasıl bunları yaptım bilmiyorum. Bu işin içinden çıkamıyorum. Ne olur bana yardım edin.
Korktunuz.
Çok korkuyorum. Ama artık hiçbir şey umurumda değil Ayşegül abla.
Peki sen daha sonra ulaşmaya çalıştın mı hiç onlara?
Çalıştım. Numarasını buldum.
Tabii senin bu yalan ifadenden ondan sonra falan Recep seni görmek istememiştir doğal olarak.
Hiç görmedik. İçeriye girdi. Ben sadece öyle bir şey duydum. Ona ulaşmak çıktıktan sonra çıkmıştır belki, ne yapıyor, ne ediyor diye bir numara buldum köyden bir yakınımda. Aradım. Aradığım zaman telefonu açtı. Hiç ses vermedim. Çünkü ne diyebilirim ki? Hiçbir şey demeye yüzüm yok. Sonra o numarasını bir yıl boyunca cebimde taşıdım. Bir yılın sonunda tekrar cesaret ettim. Dedim ki bu sefer arayacağım. Ondan af dileyeceğim. Karşısına çıkacağım. Ne istiyorsa onu yapacağım.
O da olmadı.
Aradığım zaman telefona ulaşamıyordum. Telefona ulaşmamış olmam beni daha çok kaygılandırdı. Daha çok içime atmaya başladım. Sadece bir defa görsem, bir defa af dilesem o bile yeter bana.
Şimdi şöyle söyleyeyim İsmail ben sana. Sen bana Ayşegül abla dedin, ben de sana İsmail diyeyim değil mi? Siz demeyeyim. Şöyle İsmail, tabii ki bulduk biz numarasını. Ekibimiz buldu tabii tabii.
Gerçekten
Şimdi Recep'le konuşacağım ben birazdan.
ne olur, ne olur Ayşegül abla.
İnşallah.
Ne yapın ne edin onu buraya getirin. Sadece bir defa görmek istiyorum. Gelsin, gerekiyorsa beni öldürsün. Karşısında boynum kıldan ince ama ondan bir defa af dileyim.
Ben şimdi gideyim Recep'i arayayım. Sonra senin yanına geleyim olur mu?
Olur, olur. Ama ne olur. Ne olur onu buraya getirin. Gelmek istemeyecektir belki.
Şansımı deneyeceğim.
Ne olur abi.
Tamam, görüşürüz. Arayalım bakalım Recep Bey'i.
Alo?
Recep Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Merhaba Recep Bey, ben bir televizyon programından arıyorum sizi. Bir şansım olsa Ayşegül Günay. Nasılsınız?
Ha, hanımefendi gidin başkasını dolandırın.
Bir dakika.
İyi günler. Aramayın bir daha.
Yani aslında böyle şeyler beklemiyor değilim. İnsanlar da haklı ama ben şansımı tekrar deneyeceğim. Görüntülü aramayı teklif edeceğim.
Yüzsüzlük mü benimki?
Bakın polisi arayacağım ama.
Ya bir saniye beni dinleyebilir misiniz Recep Bey? Sizden bir saniye rica ediyorum. Bakın istiyorsanız eğer sizi görüntülü arayabilirim. Bir Şansım Olsa programı.
Hangi program?
Bir Şansım Olsa programımızın ismi.
Bir şansım olsa değil.
Evet, Show TV'de.
Onları izliyorum. Arada açtım ya sana gösterdim insanların hikayeleri. Buyurun hanımefendi.
Kim o yanınızdaki, pardon?
Eşim.
Eşiniz. Eşiniz izliyor mu acaba programı Show TV'de? Cumartesi pazar günleri.
Evet. Evet izliyormuş. Buyurun.
Evet. Ha. O zaman şöyle söyleyeyim. Ben sizi programımıza davet etmek istiyorum. Bir Şansım Olsa programına. Çünkü bizde size ait bir emanet var Recep Bey. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Evet.
Kimden bu emanet?
Kimden olduğunu ben size söyleyemiyorum. Ancak sizin evinizin önünde bir aracımız var bizim. Sizi o araca davet edeceğiz. Aracın içinde de bir kasa var. O kasayı açtığınız zaman siz emaneti alıyorsunuz. Ve kimden olduğunu anlarsınız, anlamazsınız. Bunun üzerine sizle konuşuyoruz. Mümkün mü? Hatta eşinizle birlikte gelirseniz daha çok mutlu olurum.
Tamam. Eşimle beraber geliyorum ben.
Çok teşekkürler o zaman. Ben sizi araca bekliyorum. Sonra tekrar arayacağım sizi.
Tamamdır.
Sağ olun. Ya insan böyle bir şey başına gelmeyince anlayamıyor tabii nasıl olduğunu. Yani o an belki o şokla, gençliğin verdiği tecrübesizlik ve korkuyla hareket etti belki ama yine de işte çok affedilir gibi gelmiyor böyle şeyler. İnşallah affederler. İnşallah affederler İsmail Bey, Oya Hanım da, Recep Bey de. Ne diyeyim?